Arkadaşlar, bugün sizlerle bariyer bloğu nasıl alınır onu göreceğiz. Şimdi şuradan şuraya basıyoruz. Hemen arkadaşlar. Zeki de var arkadaşlar. Şimdi bariyer bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Hmm. Şurada şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz zaten. İlkten buraya basıyorsunuz. A B C'ye basıyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Sonra burayı bastırıyorsunuz. Sonra buradan buraya, buna basıyorsunuz. Sonra bunu yapıyorsunuz. Sonradan işte şey yapıyoruz. Ve evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Bir şey yanlış yapmışım. Şimdi tekrar yapacağız. Tamam, bakın böyle yapıyorsunuz ve bariyer bloğumuz geldi arkadaşlar. yüz, yüz abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. yüz bin abonede. Abone olmayı ve like at, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.